İnsanın toprakla arasında bir bağ vardır. İnsanın dağdaki taşla, ovadaki çalı dikeniyle arasında bir bağ vardır. İnsanın doğduğu, doğar doğmaz suyunda yıkandığı, havasıyla nefesini aldığı, düştüğü, kalktığı, dizlerini kanattığı yerle arasında bir bağ vardır. Ve bunun adına memleket derler. Herkesin memleketi kendine güzel gelirmiş. Bizimki de bize güzel geliyor işte.
Yozgat Yozgat, Yozgat.